Orman Fakültesi'nin yürüttüğü proje kapsamında Fen ve Doğa Bilimleri alanında Araziyi Tanıma ve Hayatta Kalma Teknikleri Kursu isimli bilimsel etkinlik projesi Sütçüler İlçesi Yazılı Kanyon Milli Parkı'nda gerçekleştirildi. 7 farklı üniversitede görev yapan 14 eğitmenin görev aldığı eğitime Türkiye'nin 15 farklı ilinden 20 kursiyer katıldı.
Proje yürütücülüğünü Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesinden öğretim üyesi Doktor Yasin Ünal'ın yaptığı TÜBİTAK Fen ve Doğa Bilimleri alanında Araziyi Tanıma ve Hayatta Kalma Teknikleri kursu Sütçüler İlçesi Yazılı Kanyon Milli Parkı'nda gerçekleştirildi. 7 farklı üniversitede görev yapan 14 eğitmenin görev aldığı eğitime Türkiye'nin 15 farklı ilinden 20 kursiyer katıldı.
Tüm ihtiyaçlarınızı kendiniz yani gideriyorsunuz. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yani yarın bu kadar konforlu olacağının asla garantisi yok. Şimdiden bunun önlemlerini almamız lazım.
Projenin uygulamalı gerçekleştirildiği Sütçüler Yazılı Kanyon Milli Parkı'ndaki etkinliğe Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Diler, Rektör Yardımcıları Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma Milli Parklar 6. Bölge Müdürü Mahmut Temel, Doğa Koruma Milli Parklar 6. Bölge Isparta Şube Müdürü Hasan Eryiğit de katıldı. Birçok kursiyer aslında kendileri için değil, bölgelerindeki çocuklar için bu kursa katılmıştı.
Biz doğanın içinde olmamıza rağmen, benim çocuklarım doğanın içinde olmasına rağmen doğanın farkında değiller. Ben de burada öğrendiğim bilgileri tek amacım zaten oradaki çocuklara yaymak. Daha sonra onları da alıp hocamlarla da konuştuk, sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Bir projeyle belki de buraya getirmek o çocukları.
Proje kapsamında katılımcılar beşer kişilik gruplara ayrıldı ve gerekli ihtiyaç malzemeleri verildi. Her grup kendilerine verilen malzemeleri 3 öğün yetecek şekilde yemeğini yaptı. Doğada kendilerini korumak için nasıl barınak yapacakları anlatılan kursiyerler, doğada nasıl besleneceklerini, nasıl ateş yakacaklarını ve suyu nasıl bulacaklarını uygulamalı olarak öğrendiler.